Profesör Doktor Arif Verimli 14 yıl boyunca birlikte çalıştığı Müge Anlı'nın programında ani bir kararla ayrılmıştı. Sosyal medya hesabından yaptığı veda paylaşımında kimseye kırgın değilim diyen Verimli, bu sefer de konuk olduğu programda ayrılığıyla ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Yasemin Özçelik'in sunduğu YouTube programına konuk olan ünlü psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Arif Verimli, 14 yıl boyunca çalıştığı Müge Anlı'nın programından neden ayrıldığını ilk kez açık yüreklilikle itiraf etti. Kırgınlık yaşadığı kişilerin olduğundan bahseden Arif Verimli, samimi cevap vermek gerekirse kırgınım. Hiç ilgisi olmayan bir insan sizin konunuzla ilgili ahkam keserse ne yaparsınız? Ben buna bozuldum ve Müge'nin de bu hareketini destekleyen, arka çıkan hareketine bozuldum. Çıktım gittim. Şevki Sözen Bey her gün alanıma giriyordu. Rica ettik, tartıştık, hiç dinlemedi dedi. Arif Verimli, peki burada daha çok kırgın olduğunuz kişi kim? Müge Anlı mı yoksa Şevki Bey mi sorusuna ise artık ikisinin de hiç kıymeti yok benim için. Müge Anlı'nın programı iyi yönetemediği kanaatindeyim. O olaydan sonra hiç karşı karşıya gelmedik. Mesajlaştık sadece. Müge Anlı beni sevseydi böyle yapmazdı cevabını verdi.